Dedin.
Göstereceğim.
Göstereceğim dedin değil mi? Annemden izin aldın dedin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kız arkadaşım annesi diyor ki artık bu şekilde yayın yapmayın. Biz de bu şekilde artık yayın yapmak istemiyoruz. Ben diyorum ki anketimizin sekiz saniyesi kaldı. Anketimiz bittiyse bitti yazın, şu kızın yüzünü göstereyim artık. Anketimiz bittiyse bitti yazın, şu kızın yüzünü göstereyim artık. Hadi bitti yazın da çevireyim ya.
Anket bitiyor. beş, dört, üç.
Arkadaşlar anketimizin beş saniyesi kaldı. Bittiyse bitti yazın da şu kızın yüzünü göstereyim. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım ya. Her gün aynı şeyleri yapıyoruz. Bıktık arkadaşlar. Vallahi bıktık ya. Yemin ederim bıktık ya.
Bitti anket.
Tamam bitti anketimiz. Tamam arkadaşlar tamam. Kaç saniye gösterecektim?
yirmi saniye.
yirmi saniye. Dostlar on sekiz K beğeniyiz. yirmi K beğeni de yirmi saniye gösteririm. Tamam arkadaşlar. Daha fazla da yayını uzatmayacağım. yirmi K beğeni de sadece yirmi saniye göstereceğim arkadaşlar. Eğer kabul ediyorsanız yirmi K beğeni yaptıysanız çevireyim. Kabul etmiyorsanız da kapatayım. yirmi K beğeni yaptınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Tak. Göstereyim hemen yüzünü. Geç hayatım karşıma. Geç hemen karşıma. Hadi bismillah. İnşallah kötü bir yorum yapmazlar. Arkadaşlar kız arkadaşım şu an karşımda. Eğer yüzünü tekrardan göremeyenler varsa tekrar yazarsa direkt şu camını kaldıracağım ve yüzünü göstereceğim. Dostlar yorumlara tekrar yazdığınız an kız arkadaşımın camını kaldıracağım ve yüzünü göstereceğim. Sadece tekrar